Siyonist İsrail devleti kurma hayaliyle kavrulan ve Osmanlı'nın ise yıllarca mani olduğu Theodor Herzl mi? Bir dakika. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Süt oğlan, bir dakika. Theodor Herzl'e iki kere Mecidiye nişanı veren Abdülhamit değil mi? Yahudilerin Anadolu, Suriye ve Mezopotamya dahil ancak Filistin hariç her yerde yerleşim faaliyetinde bulunabileceğini söyleyen de Abdülhamit değil mi? Herzl'la dostane ilişkileri olan Abdülhamit değil mi? O halde ne bu afra tafra? Gençlik hayırdır? Buyurun sizin dedeniz kimmiş öğrenelim. Eğer dedeleriniz bunlarsa iyi ki engel olmuşuz demiş süt oğlan. Bizim dedelerimiz kim biliyor musun? Apo, biz kimiz biliyor musun? Bizim dedelerimiz 3. Roma olacak vizyona, Türk Rönesansı hayaline sahip, İstanbul'u ben kendi kılıcımla kazandım, sizin inayetinizle değil diyen Fatih, Mahmut Urmevi'yi Sakarya Şeyhi Ahmet'in kafasını kesip Hezarfen Ahmet Çelebi ve Lagari Hasan Çelebi'yi destekleyen 4. Murat, Tanzimat devrinin önünü açan, kendi devrinin 15 Temmuz'unu aşan 2. Mahmut, Hürriyet şairi Namık Kemal gibi genç Osmanlılar, Jön Türkler gibi önden koşanlar, İttihatçı gibi bu işe gönül koyanlar. Ne yapsak söyle? Enver gibi dağa mı çıksak? Talat misali daha mı hassas? Yakup Cemil gibi kafa mı alsak? Padişahlıktan beteriz. Yok ki bir daha Bab-ı Ali bassak. Gökalp bir tohum ekti, güneşi bir doğdu ki Fesli Kadir bir zehir saçtı oldu it oğlu it.